Aydınlık yarınlarımızın güçlü sesi olan mesleki eğitim kurumlarımızı çağımızın ihtiyaçlarına göre şekillendirmeye ve uygulama alanlarını genişletmeye devam ediyoruz. Mesleki eğitim kurumlarımızı toplumun ihtiyaçlarını karşılayan eğitim kurumları olmanın yanında ülkemize katma değerli ürünler kazandıran bir cazibe merkezi haline getirdik. Kurumlarımız sayesinde birçok patent, marka ve tasarım tescili aldık. Güçlü işbirlikleri ve alanında yetkin şirketlerle yaptığımız protokollerle mesleki eğitimdeki kaliteyi her geçen gün artırmakta kararlıyız. Mesleki eğitimdeki güçlü hamlelerimiz, Türkiye Yüzyılı hedeflerine ulaşmamız için birer anahtar rol görevi üstlenmektedir. Yılmadan, yorulmadan aydınlık yarınlara doğru attığımız bu güçlü adımları sürdüreceğiz. Çünkü biliyoruz ki meslek lisesi memleket ve gelecek meselesidir.